Hava kirliliği sadece akciğerleri değil ruh sağlığını da etkiliyor. Kirli havaya maruz kalan bebeklerde ise gelişim geriliği ve dikkat bozukluğu daha sık görülüyor.
İklim değişikliği ve hava kirliliği sadece doğayı değil, insan ruhunu da etkiliyor. Stanford Üniversitesi öğretim görevlisi ve sinir bilimci Doktor Burçin İkiz, çevresel sorunların çocukluk çağından itibaren ruh sağlığını tehdit ettiğini söyledi. İkiz'e göre insan beyni aşırı sıcakları bir stres unsuru olarak algılıyor. Sıcak havalarda uyku düzeni bozuluyor, ilaçlar etkisini yitiriyor, depresyon ve intihar oranları artıyor.
Ve Çin çok ciddi havayı temizlemek için kurallar koyuyor. Ve gerçekten aylar içerisinde o dünyanın en kötü havası dediğimiz hava bir anda inanılmaz tertemiz bir havaya dönüşüyor. Ve onun yaptığı çalışmalar gösteriyor ki günler içerisinde hava temizlendiğinin böyle birkaç gün içerisinde intihar oranları Çin'deki bu bölgelerde azalıyor ve bunları gerçekten temiz havayla ilişkilendirebiliyor çalışmalarında.
Hava kirliliği en çok da hamileleri ve bebekleri etkiliyor. Anne karnında kirli havaya maruz kalan bebekler daha erken doğuyor, gelişimleri yavaşlıyor. İlerleyen yaşlarda depresyon ve dikkat bozukluğu riski artıyor. Yaşlılar da risk altında. Hava kirliliği Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıkları tetikliyor. Doğal afetler sonrası ise antidepresan kullanımı hızla yükseliyor.